Rüyada erkek bebek görmek nasıl yorumlanır? Rüyada erkek bebek görmek hayırlı ve güzel gelişmeler yaşanacağına delalet eder. Sevimli ve şirin bir bebek görmek hayatta her dileğin gerçekleşeceğine, bebeğin sevimsiz ve huzursuz olması aksilikler, sorunlar ve sıkıntılar yaşanacağına işaret eder. Rüyasında erkek çocuk doğurduğunu gören kişi şifa, mutluluk, huzur ve esenlik bulur, içinde bulunduğu meşakkatli şartları da gerisinde bırakır. Rüyasında erkek bebek emzirdiğini gören kişinin iş hayatındaki başarı grafiği yükselir ve terfi alır, aynı zamanda rızkı ve kazancı da artar. Rüyada ağlayan erkek bebek görmek pek de iyi ve hayırlı değildir. Ağlayan bebek içine düşülecek olan zor durumlara, sorunlara ve üzüntüye neden olacak gelişmelere işaret eder. Rüyada erkek bebek sahibi olmak, yeni adımlar atmaya ve yeni kararlar vermeye işaret eder. Rüya sahibinin hayatında meydana gelecek olan güzel ve radikal değişikliklerle birlikte yeni atılımlar ve yeni girişimler anlamına gelir. Rüyada görülen uyuyan bebek güzel bir gelecektir. Bu rüya kişinin ileride istediklerine kavuşacağı, çalışıp kazanacağı ve genellikle huzurla geçireceği ömrüdür. Böyle bir rüya masumiyetin, günahlardan tövbenin, yapılan hatalara pişmanlığın da göstergesidir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.